Çoklu doğru, blok, sembol gibi objeleri düzenleyebilmek için objeyi oluşturan parçalarına ayrılması için ayrıştır işlemi kullanılır. Bu işlem için düzenle menüsü altından yardımcı işlemler sekmesinden ayrıştır işlemine girilir. Ayrıştırılacak objeler ekrandan fare ile gösterilir. Fare sağ tuşu ile işlem bitirilir. Ayrıştırılmak istenen obje alan objesi ise ayrıştırma işlemi birkaç farklı yolla yapılabilir. Yöntem seçildikten sonra tamam ile işlem bitirilir. Köşe yuvarlat, birbirlerine teğet doğruların veya daire ve yayların birbirlerine yarıçaplarda yuvarlanması veya yay objesi ile birleştirilmesi işlemidir. Bu işlem için düzenle menüsü altından yardımcı işlemler sekmesinden köşe yuvarlat işlemine girilir. Yarıçap değeri girilir. İşlemi uygulamak için kullanıcıya üç seçenek sunulmaktadır. İlk olarak birleştirilen objelerin ilk halleri korunur. Yani yaylar üzerine oluşur. İkinci durumda ise birleştirilen objelerin sadece birleşen kenarları silinir. Üçüncü durumda ise birleştirilen objelerin birleşen tüm kenarları silinir. Birbirlerine teğet doğruların uç kısımları da bu yöntemlerden herhangi biriyle yuvarlatılabilir. Teğet doğrular ekrandan fare yardımıyla gösterilir. İşlemi bitirmek için farenin sağ tuşuna tıklanır. Obje böl, doğru, çoklu doğru, daire, yay gibi objeleri belirli sayıda veya uzunlukta parçalara ayrıştırma işlemidir. Bu işlem için düzenle menüsü altından yardımcı işlemler sekmesinden obje böl işlemine girilir. Obje seçilir. Ekrana gelen parametreler penceresinde obje uzunluğu bilgisi yer alır. Kullanıcı isteğine bağlı olarak eleman sayısına veya uzunluğa göre objeler parçalara ayrılabilir. Örneğin uzunluğa göre yöntemi seçilip istenen uzunluk değeri girilir. Tamam ile işlem bitirilir. İşlem sonucunda obje istenilen uzunluk değerinde bölünmüştür.
X Y yönünde ölçekle objeyi X ve Y yönünde belirlenen katsayı oranında ölçekleme işlemini gerçekleştirir. İşlemi kullanmak için düzenle menüsü altından Yardımcı İşlemler sekmesinden X Y yönünde ölçekle işlemine girilir. Ölçekleme penceresinde ölçekleme katsayısı değeri girilir. Tamam ile işleme devam edilir. Obje üzerinde sabit kalacak nokta gösterilir. Daha sonra obje gösterilir ve sağ tıklayarak işlem bitirilir. Çizgi yönünü değiştir, ekrandaki doğru, çoklu doğru, daire, yay gibi objelerin çizgi yönünü değiştirmek için kullanılır. Bu işlem için düzenle menüsü altından Yardımcı İşlemler sekmesinden çizgi yönü değiştir işlemine girilir. Yönü değiştirilmek istenilen hat seçilir. Farenin sağ tuşu ile işlem bitirilir. Çoklu doğru köşe sil işlemi, çoklu doğru objelerinin ayrıştırılmadan istenmeyen köşe ve kenarlarının silinmesi işlemidir. Bu işlem için düzenle menüsü altından Yardımcı İşlemler sekmesinden çoklu doğru köşe sil işlemine girilir. İstenilen obje seçilir. Farenin sağ tuşuna tıklanır. Silinmesi istenilen köşe fare ile tıklanır.